Halime baksana. Vallahi ya. Lan lan kankas. Ağzıma sıçtınız. Yemin ederim. Biliyorsunuz dün Keskin reaction videomda dedim ki iki bin tane like gelirse o zaman bir dahaki sabah kameraman alacağım yanıma. Kurşun geçirmez yelek alacağım ve Samsun'a uçacağım. Keskin'le video çekeceğim dedim. Dedim ki tamam iki üç gün sonra gelir iki bin like. altı saat içinde iki bin tane like geldi. Sözüm söz. PlayStation beş yanımda. Bugün FIFA Goats'ın ilk bölümünü çekeceğiz. Ben Keskin'e karşı. Let's go.
Sabır, sabır bir koğuş çantasında ismim kalır. Ölsem de davamız kalmaz yarım. Sabır. Mahalle içine girişim hızlı bir çocuk da sıraçtı memura kızdı. Elimiz düşmedi işte tetikler. Koko narko bobo sentetik.
Samsun. Let's go. Biliyor musun Samsun'da kaç derece? Bir derece mi ne valla?
Karlı mı?
Kar var falan.
Gerçekten.
Niye böyle giydim zannediyorsun valla?
<laughs>
Sen şey şarkısını biliyor musun?
Bende mont yok yalnız.
Aa, ha?
Senin montu alırım orada.
Alırsın ya, sıkıntı yok. Canın sağ olsun.
<laughs>
Şey şarkısını biliyor musun sen? Ee, Flow'un buz gibi sanki Samsun.
Yo.
Flow'un buz gibi sanki Samsun, bilmiyor musun?
<laughs>
<laughs> Hadi gel.
Flow'um pandemik sanki Hong Kong. Günde otuz bin aynı doktor. O, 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 o boy level C beş ba baba vizyon.
Çeksin beni basın racon bilir kardeş kafasına basılmaz. Yapamazsın bize caz. Gidiyor işimiz gücümüz rast.
<laughs>
Beyaz
Kankas bir durum var, onu bilmiyorsunuz. Dünden beri Keskin'e ulaşamıyorum. Yemin ederim. Dün vallahi uyuyamadım. Dedim ki ya Samsun'a gidersem şimdi orada kalacağım, havalimanında kalacağım falan filan, ne olacak gibisinden. Keskin'e söylemiştim geleceğimi. Dedi ki tamamdır ama dün konserde olduğu için hiçbir türlü ulaşamadım. Şimdi yine ulaşamadım. Yani inşallah orada ortada kalmayız. Bakacağız.
İçine battım. Savaşmak
Keskin'e mi yazıyorsun abi?
Aynen.
Ha?
Aynen. <laughs> Vallahi ulaşamadım.
<laughs>
Kafayı yiyorum ya. Gidiyoruz şu an.
Ka- karşılayacak değil mi bizi?
Ha?
Gidip de Samsun belgeseli çekmeyelim.
İnşallah. Vallahi arayayım mı bir ya? Bir dakika arayayım.
Ya ara bakalım.
Hoparlörü alayım.
Konuşma alayım aracı tatlı. Kafam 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 ay. Memurlara cazım gençliğimi yaktı. Kafam benim yine hay. Tonlarca icraate denetim aldım. Kafam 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 ay ey. Kafam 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 ay. Kafam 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 ay. Kafam kafam kafam.
Vallahi kafayı yiyeceğim moruk. Vallahi yazmadı ya daha da. Bu da düştü vallahi ya. Millet millet aldık, çıkıyoruz Samsun'a gidiyoruz. Vallahi ben işte böyleyim ya. Niye susamıyorum ki? iki bin like gelirse Samsun'a uçacağım falan filan. Şimdi al sana Samsun'u. Adam çıkmıyor telefona. Gidiyoruz. Vallahi yazdı şu an. Babuş dün konserdeydim. Döndüm. Daha kendi evime geçemedim. Biz çocukların stüdyodayız. Sen bin, ben paslayacağım adresi. Tamam ya.
Güzel.
Vallahi rahatladım.
<laughs>
Woo! Sabır, sabır. Hadi ben.
Groza on fire boy.
Sabır, sabır, bugün için tonla çektim kahır. Kahvenin kurşunu akmaz kanım. Sabrettim geçtiğimi çektim sabır. Sabır, sabır, bir koğuş çantasında resmim kalır. Ölsem de davamız kalmaz yarın. Sabır, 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 sabır. Bugün için tonla çektim kahır. Kahvenin kurşunu akmaz kanım. Sabrettim geçtiğimi çektim sabır. Sabır, sabır, bir koğuş çantasında resmim kalır. Ölsem de davam.
Good afternoon, ladies and gentlemen, dear children.
Evet, ladies and gentlemen, and Kanka's fam is gonna be to Kanka's clan now, is gonna to fly to Samsun, is gonna reportage with uh, Keskin, is gonna Samsun airport now.
Pegasus Airlines, Altın and my friendly flight in Turkey would like to welcome you on board our Airbus three twenty. Our flight time to Samsun Airport will be one hour and fifteen minutes. My name is Eren, I'm the senior cabin crew on this flight. Me and my crew wish you a pleasant flight.
Uh, single cabin uh, fly.
Sabır, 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 bir koğuş çantasında resmim kalır. Ölsem de davamız kalmaz yarın. Sabır, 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 sabır. Bugün için tonla çektim kahır. Kahvenin kurşunu akmaz kanım. Sabrettim geçtiğimi çektim sabır.
Soğuk, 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 soğuk.
Sabır, sabır, bir koğuş çantasında resmim kalır. Ölsem de davamız kalmaz yarın.
Evet.
Sabır.
Burası soğukmuş değil mi?
<laughs> Aynen.
Mahalle içine girişim hızlı bir çocuk tasır açtı memura kızgın bu. Karaktersiz sonla hasım var. Haram kazandım hep rızkı. Elimiz düşmedi işte tetikten.
Cüzdanımı unutmuşum la. Cüzdanımı unutmuşum içeride, kaybetmişim.
Nerede cüzdan?
Bakıyor şimdi abi. Burası sigara içmek yasak mı ya? <laughs> Aa, burası da soğuk.
<laughs> Doğuş abi şu an derdim bu olmamalı ya, cüzdanın yok.
Ne?
<laughs> Derdim bu olmamalı şu an.
Diyorum ki içeriye gireyim, cüzdanımı düşürdüm. Hayır! Buraya girmek şimdi sizin için yasak. Ya bir rahat dur dedim ya. Sadece cüzdanım kayboldu içeride.
Birinizden birinin bileti kesildi dininizden. Çıkamazsınız ki götünüzden. Korkunuz da düşmez belinizden. Dokuz milim yanmaz lambaları sokaklarımın. Ayık ol hepimizden. Vurulur dizlerinden. Bir sahnedeyiz size iyi seyirler. Sabır.
Haydi bakalım.
Selamünaleyküm.
Dayı biz bir dakika buranın yabancısıyız da. elli beş ghetto Samsun Mafya yazıyor burası.
Bir adres bilmiyorum ben.
Biliyor musun? elli beş ghetto.
Yok, başka adres yok.
Samsun Mafya kenti. Ya burada şey oturuyor ya, bir rapçi var Keskin diye, belki tanırsın.
Öyle bir adres yok bizde.
Tabii. Samsun elli beş ghetto yok. Aha burada konum var, bir dakika. elli beş ghetto yokmuş ya Samsun Mafya, bir saniye.
Şimdi niye öyle bir adres olmayan bir şey veriliyor, veriyorlar? Ne için?
Vur patlatsın ey do ey. Kaltaklara afro saf kokain gibi diril şiir ama fırkate.
Vallahi şaka maka Samsun'a geldik ya. Vallahi. Ben var ya manyak mı? Deliyim ya ben. Videoda diyorum ki iki bin like gelirse Samsun'a gideceğim. on bir saat arabayla. on bir saat.
Namaz burada dostlar basar. Vermem patlar işler benim yasa. Sen az daha bizden bizden resta.
Kankas geldik. Kankas valla yaktınız beni. Geldim sizin için Samsun'a kadar. Keskin yanımda şu an. FIFA oynayacağız. Bakalım.
Bayağıdır yeniyorum zaten seni de.
Ya yok öyle bir durum yok Allah kanka, sen inanma.
Ee, baba şu beş attığım video duruyor mu Mertkan? Gasp edin baba o videoyu.
Yok öyle bir şey.
Ya o video bende.
Gasp et baba o videoyu.
Hadi bakalım. Kimi alıyorsun? Bak şimdi sıfırdan başlıyoruz diye bir iddia var.
Sıfırda. Baba, baba sen o iddiayı kaybetti şimdi.
Bir iddia var şimdi.
Bu işleri bırak.
Hayır hayır hayır. Bak sıfırdan başlıyoruz diye bir iddia var. Ben kazanırsam tamam mı?
Hı.
Sen bir şarkında kankas diyeceksin. Bir sözünü bir yerde sakla, bir yerde koy kankas. <laughs> Tamam mı? Ben e, sen kazanırsan üç videomda gadaşım diyeceğim. Yaparsın ya.
Ne diyorsun baba bu iddiaya? O ben seni her türlü kıracağım, sen devam et başla.
Tamam o zaman. Kankas şahitsiniz valla. Kim aldı? Manchester mı?
Avzuya formayı aldı kanki.
Bura, kanki ben mavi kalıyorum ya, kafam karışıyor valla. <laughs> Değil mi valla, niye müdahale ediyorsa diyor ki sen beyazı alsana, beyazı alıyorum beş tane yiyor valla ya.
Psikoloji yap, ceza psikolojisi be.
Haydi bakalım. sekiz dakika. Tamam kankis. Sen kankas, sen kaç yaşına başladın ya rap'e, böyle bir kaç yaş soru soracağım sana oynarken.
Kankas. Kanki ben
Yani öyle bir format olacak bu.
baba altıya gidiyordum herhalde ya. altı altı. altıncı sınıf. İlk öğretim.
Yani öyle on iki yaşındasın. Şu an kaç yaşındasın ki?
yirmi bir.
yirmi bir yaşındasın. Hadi. Seni azıcık böyle çeneye tutayım da göller yağsın.
Oldum.
Hadi bakalım.
Mertkan sen de tabancayı dizine tut kanki.
<laughs> Tehdit altında. Ya kanka şimdi bir durum var. Vallahi dün şimdi sen gangsta drill yapıyorsun ya.
Aynen kanki.
Böyle suçlardan bahsediyorsun. Mahalleni gösterdin bana. O videoyu da ekleyeceğim.
Maalesef.
Mahalleni gösterdin. Şimdi bazıları da çıkıyor diyor ki ya sen o adamın ne... Ben diyorum ya Keskin real bana böyle bir his veriyor. Şimdi bazı insanlar çıkıyor diyor ki ya sen ne icraatını gördün ki bu adamın gangsta olduğunu nereden biliyorsun?
Adam benim yanımda mı gezsin? Tetikçi mi benim bu adam ama? Ha neyse kanki.
Öyle yani, o konuya ne diyorsun ki?
Baba ne diyeyim, geldin gördün. Bir şarkıda da diyorum ki gelip tanı tanımadan yapma, Allah'tan başka korkmam.
Aynen.
Açıklanacak bir şey yok.
Ya zaten bildiğin gangsta yani kamera önünde adam vuracak değilsin değil mi?
İhbar mı edeyim baba kendimi? Bir de niye kendim birilerine kanıtlamaya çalışıyorum? Bir de gangsta olduğuma dair bir böyle bir kaygım yok. Olmaya çalışmıyorum bir şey.
Değil mi?
Ben zaten ben olmuşum. Allah yaratmış baba. Allah'a şükür. Vermiş daha çok versin hesabı.
Amin, amin ya bro. Bak şimdi ya bunu atmam gerek ya şuna.
Ama sen şimdi beni lafa tutuyorsun baba. Birazdan harbi mermiler patlar.
<laughs> Punch!
O zaman kameraya kayıtlı olacağız işte.
<laughs> Hadi bakalım. Yani genç başladın ha. Zaten drill konularında, yani drill konusunda sen ilklerden biriydin değil mi?
Kanki ben ben yaparken kimseyi yaparken görmedim drill yani. Benim yaptığım
Hangi anlatmıştım bana bir ara dokuz milim şarkısıydı değil mi?
dokuz milim drilldi albümdeki.
dokuz milim drilldi.
Kaç sene önce.
Zaten o zamanlar drill fazla yoktu değil mi?
Yoktu.
Sen nasıl oldun? Kim yaptı o beat'i? Nasıl oldu böyle drill'e başladın?
Kanki drill'e ben Kont ya, Konta ektirdi beni ilk tanıştırdığım zaman.
Hadi be.
Ben biliyordum zaten drill ama hiç beat'e girmedim yani. Hiç drill bir beat'e girmemiştim.
Tamam, ondan sonra nasıl oldu? Kont mu beat attı sana?
Kont dedi sen, senin dedi verse'ler dedi drill bayağı falan. Dedi denesene drill, dedim deneyelim abi yapalım.
Sen kaç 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 yıldır şimdi Kont'lansın ki?
Üç sene olmuş mudur ya?
Üç sene olmuş.
Üç sene oldu.
Oldu mu?
Değil mi?
Tüfek çıkalı iki sene olmuş. Bir sene zaten ben
Askıdaydın işte.
askıda kaldım. Ya şey, İzmir'e gidemedim bir sene.
Üç sene oldu.
Ha.
Buradaydım. Öyle çok resmiyete.
Aynen, Kont da İzmir'de şu an değil mi zaten?
Aynen resmiyeti dökemedik çok.
Kont'tan, Kont seni bayağı seviyor ya böyle videolarından.
Ben de onu seviyorum ya, Kont kral adam.
Aynen. Kont'u ben de severim ya.
Kont kral adam.
Müziğini de severim.
Müziği de, müziği de çok.
Hem müzisyen adam ya gerçekten. Po.
Trap Lord'da.
Trap Lord aynen. Bro, Trap Lord dedin de valla aslında bir...
Sik amına kodumun çocuğu.
Oo.
Vur amına kodumu.
<laughs> Kanka birkaç defa beep duyabilirsiniz bu videoda yani.
Çok küfür edeceğiz çok.
Valla beni de küfüre alıştırdı. Ama baksana şeyde kurtardım ha.
Çizgide çizgi, harbi çizgide kurtardım bu arada.
Çizgide.
Hadi oğlum. Kafanı sik.
Kanka benim şimdi sen açık sözlü birisin biliyorum. Benim benim özel olarak biliyorsun seni seviyorum. Yani reaction videolarımdan da biliyorsun seni seviyorum.
Eyvallah kardeşim.
Hatta ilk ilk e, reaction videolarımdan birisi neydi? Yapma kardeşim.
Aynen.
Değil mi? O mevzu ne, ne oldu ya? Kapandı mı öyle? Ne oldu o mevzu?
Herkes için kapandı ya sanırım.
Herkes için kapandı.
Da benim için çok kapanan bir şey yok baba.
Onu merak ettim ya. Çünkü senin sen böyle bir adam değilsin yani. Senin için kapanmaz sanki kolay kolay.
Benim öyle anama sövüp telefon kapayamaz kimse. İlla ki bir gün. Elbet bir gün.
Yani şu an Instagram'dan sordum zaten size kankas. Yani sorularınızı iletin diye.
Millet kaos seviyor, böyle şeyler sever.
Aynen ya, seviyorlar.
Şeyi sorabilirsin. Gözlükleri neden ters taktığını sormuşlar.
Vallahi onu gözlükleri neden ters taktığını ben, sen zaten Twitch'te lan bir dakika ya, of ya.
Söylüyorum ya her yerde artık. Anam.
Kalecim sağlam ya. Neden ters takıyordun onu ya? Sen Twitch'e söylemiştin, unuttum valla.
Hayır bir, bir mantığı yok ya onun öyle.
Senin markan o böyle ters takmak.
Takıyorum. Normalde böyle şöyle takıyorum.
Ama yakışıyor ha. Böyle ilk gördüğümde dedim ki lan bu niye ters takıyor abi?
Normalde böyle takıyorum. Bu sahnede falan düşüyor hareket ettiğim zaman. Ben de kulaklarıma sıkıştırıyorum. Millet kulaklarım kepçe falan sanıyor.
Ha öyle kaldı ha.
Aynen. Millet kulaklarım kepçe falan sanıyor. Hadi oğlum Philip Foden.
Lan sakatlamışsın sen onu ya.
Amını siktim vurdurdum ya onu.
Valla kimi sakatladın sen orada?
Ramos.
Ramos bir de biliyor hangisini.
Bilerek sakatladım baba.
<laughs> Gözün tutmadı mı, ne oluyor?
Baba yavşak geçemiyor zamanı.
Şey sorusu var.
Hadi oğlum koş oğlum. Ne sorusu var? Sen soruları bana ilet, ben buradan söyleyeyim.
Ee, Türkiye'de drill hakkında düşüncen vesaire var mı? Böyle bir soru.
Kanka o zaman ne yapalım biliyor musun? Aslında yemin ederim pis gıcık kaptığım bir konu. Yani bir soru. En gıcık kaptığım soru. Türkçe rapte ilk üçün kim?
Kanki.
Ama güzel vurdun ha böyle havadan güzel uçuyor.
Ya öyle yaprak vurdum.
Onun bir şeyini bıraksana bir tekrarını. Baksana top nasıl gitti bak. Boom.
Gitse gol ya net.
Ronaldo style. İlk üçün.
Köksal Kont bilgisi baba.
Ya senin takımın diye kanka.
Baba başka bir gücüm yok. Tanımadığım adamı dinlemiyorum amına. Yalan konuşuyor belki amına. Belki öyle bir adam değil.
Ay. Jelatin on iki mevzuya hakim.
Jelatin on iki mevzuya hakim. Benim mahkememde namlular adil. Şimdi Big C mesela biliyorum harbiden.
Bixi sağlam mı?
Adam harbiden askermiş. Çok da delikanlı bir adam Big C.
Aynen.
Kont'u biliyorum mesela öyle bir adam. Köksal bizden öyle bir adam.
Oo, girdi.
The Funk Soul Brother.
Kötü oldu ya.
Check it out now. The Funk Soul Brother. Right about now.
Köksal mesela öyle bir adam ama
Sikeyim o üçü ilk üçünü ya. Baksana ya.
oğlum içimize niye söylüyorsun?
<laughs> Senin değil, senin değil.
<laughs>
E, soruyu soruyu. <laughs> Burayı keserim. <laughs> Benim Türkçem bazen kıt şey yapmıyorum. Yani espri etmeyeyim.
Makara
Vallahi yanlış anlaşılıyor.
Gazayla gidiyor.
Dedim ya sorudan nefret De- dedim ya sorudan nefret ediyorum.
Kaza.
Sikeyim o soruyu diyecektim vallahi.
Ama öyle ilk üçümüz o.
Git <laughs> sen de arabayı gidip çalıştırsana. <laughs> Yok Big C Con tamam ama bir de şey sorusu var. New School Rap'ten dinliyor musun? Takip ediyor musun?
Kanki hiç daha dinlemiyorum. Bizim kendi diyorum ya bak niye dinlemiyorum?
Ya dinle böyle te- rast geliyorsundur ya New School. Ha.
Şimdi <clears throat> öyle kasten bir kimseye kıl olduğumdan falan değil.
Aynen.
Baba adamı tanımıyorum ben. Anladın mı? Adam şarkıda diyor ki işte falan fistan ama adamı tanımıyorum.
Aynen.
Belki yalan konuşuyor. Niye yalan dinleyeyim ki? Tanımadığım adam. Din...
Aynen.
Ben müziğe öyle bakıyorum. Dinlerken birini de öyle bakıyorum bu arada.
Ha. Yani dinlemiyorum.
Ta araştırırım dinlediğim adamı, anladın mı? Acaba öyle bir adam. Öyle bir adamsa mesela daha çok dikkatimi çeker. Falan.
Ama böyle e, aynen.
Realciyim yani biraz. Müzik dinlerken.
Ama ben zaten öyle demiştim. Ben reaction
Oyun oynarken bile öyleyim. Hiç böyle işte Minecraft tarzı oyunlar olur ya böyle.
Minecraft ha. Aynen.
Şey biraz.
Ben de öyle dedim.
Bilgisayarımsı.
Ha.
Ona mesela o hiç sevmem öyle oyunlar. Hep gerçekçi oyunlar falan. Hep gerçekçi olması lazım.
FIFA style ha. Gülüm at onu. Oo goldü ya o.
Şimdi hadi.
Yani New School'u fazla şey yapmıyor. Zaten reaction videomda ben öyle demiştim. Bak seni tanımayarak dedim ki sanki bilmiyorum izlemişsindir belki. Belki hatırlıyorsundur.
Ben rapçi de sevmiyorum kanki çok.
Dedim ki sanki böyle kendini öbür rapçilerden böyle ayrı tutuyor. Böyle çünkü böyle bazı rapçiler isim vermiyorum çok birbirlerine yalakalık yapıyorlar ama biliyorum sevmiyorlar birbirlerine.
Ayrı da.
Sen kimseyle takılmıyorsun ya böyle doğru dürüst.
Baba ben sevmiyorum. Ben kendi başıma takılıyorum. Ben kendi başıma bir orduyum.
Hey. Hadi gülüm bak. Bak bak bomboş kale bomboş.
Amanı sikerim ama.
Ne yaptın ya sen orada?
Baba.
<laughs> Kanka ne yaptın ya orada? Ama bu hiç kırmızı kart çıkardığını görmedim ha.
Nerede çıkarsın?
Ay adamların bacaklarını kırdın deminden beri.
Ya böyle sen penaltı atmasını bilmiyorum ki ben ya. Zaten görüyor orada.
Ben kapat ben kapatmasını biliyorum ama söylemem baba hayatta hayatta.
Nereye at? Allah söylemezsin. Abi hile ya. Aslında bir bir şu an. bir bir sayıyorum bunu ha.
Sen say baba, orada ne yazıyorsa.
Kanka şey sorabilirsin.
<laughs>
Söyle sen soruları kardeşim.
Ee, gelen sorulardan fit soruları geliyor. Önümüzdeki günlerde fit.
Feed. Vallahi onu soracaktım ha. Feed. Ö
Aa.
Kurban olayım senin feed'ine be.
Soracağın sorun amına koyayım ya.
Offside. Offside.
Neyse cansın.
Biliyordum ya.
He.
Feed kimden gelir?
Kanki steple yaptık bir tane duruyor.
Ha?
Fitille. Kanki başka fit, ben fit de sevmiyorum kanki çok.
Yani kimden planlıyorsun böyle? Hiç şey sevmiyorum ki yani valla.
Kanki tek tek başıma müzik, ben tek başıma daha çok şey anlatabildiğimi düşünüyorum. Daha çok daha rahat hissediyorum kendimi. Çünkü ananı sikeyim.
Kendi kalene attı.
Kendi kaleme atsaydım amına koydum seni.
Mbappe.
Amına koydum şimdi.
Yani feed de sevmiyorsun.
Kimde var ki benim feat'im zaten?
Ha?
Kont'la var, Köksal'la var.
Kont'la var. Aynen.
Köksal'la var, dört tane şarkım var.
Ama Köksal'la iyi uyum sağlıyorsunuz ha.
Köksal mükemmel bir rapçi ya Köksal.
Yapma yalaşımda da iyi uyum <laughs> sağladınız. Köksal, Köksal valla maalesef kankas aslında Köksal da burada ol, olurdu normalde değil mi?
Olurdu, olurdu da Ankara'da şimdi.
Ama Ankara'da o yüzden denk gelemedik ya valla. Keşke denk gelseydik, onlarla tanışmak isterim.
Köksal içinde gelirsin bir.
Selamımı söylersin ama ya.
Aleykümselam tabi kardeşim.
Bir dahaki sefer siz geleceksiniz.
Ne diyorsun sen?
Hiç hiç şeyi yok yani.
Oo. <laughs>
Ama bu sefer bak kafa kafaya gidiyoruz ha.
Artık öğren de baba, kaçtır beş yiyorsun amına.
Öğretti Keskin abimiz yani sağ olsun Allah. Allah razı olsun abi.
Sana o topu attıran amına koyayım ya zaten. İlk yarı bitti. Zor bir ilk yarıydı. Ama yine baba yeniyor, sıkıntı yok. Çok küfür ediyorum yani değil mi?
Ha?
Niye öyle?
Yok ya.
Kırıp kanki onu. <laughs>
Video üç dakikaya düşüyor.
Şey biz böyle FIFA'lardan anlamıyoruz ya. Bizim elimiz kontrola tutmuyor, silah tutuyor biliyor musun yani?
Ne diyorsun baba sen? Biz, bizim işimiz olmaz öyle şeyler.
<laughs> Silah. <laughs> Estağfurullah.
Biz silah milah.
Doğuş Red Case'e nasıl girdiğini soruyorlar.
Aynen sen sen ver orada soruları. Çünkü sorular şu an Mert'e geliyor.
Red Case'e nasıl girdiğini soruyorlar.
Ee, yandan sorular geliyor. Red Case'e valla hepsi zaten benim de merak ettiğim konular. Red Case'e nasıl girdin sen? Nasıl oldu o iş?
Kanki burada Kontlar konseri vardı o zaman. Köksal'la sahne alacaktım.
Samsun'da.
Aynen.
Hı hı.
Köksal'la biz yine yakındık o zaman. Köksal'la bir gün bir tane pub var burada. Orada hip hop gecesi vardı.
Köksal o zaman var mıydı şeyde?
Tabi tabi. Bir gün bir tane pub vardı burada işte. Kapandı herhalde o. Neyse orada hip hop gecesi vardı. Bizi de çağırdılar. Gittik baktık, baktım Kök de orada dedi. Ne yapıyorsun ya abi, sen ne yapıyorsun falan fistan bizimle de.
O zaman sen rap yapıyordun yani.
Ben rap yapıyordum canım ama çok da sikimde değildi.
Köksal da yapıyordu.
Ben o aralar biraz farklı takılıyordum. Çok
Ha. <laughs> Anlayan anladı yani.
Ee, öyle seviyordum yani. Gittim neyse falan fistan dedi sen de gel sahne al falan.
Ha.
Dedim abi geleyim falan. Neyse işte orada Onur abilerle tanıştık falan. Sonra ben Ankara'ya gittim. Onur abinin konseri vardı orada.
Hı.
Pat takip attı falan. Ben de geri döndüm.
Pat attı yani.
Mesaj atmış.
Ha.
Kardeşim abim falan. Buradaymışsın. Aynen abi dedim buradayım. Konser var akşam dedi gel.
Tamam.
Gittim orada tam olarak Red Kids oldum ya zaten.
Valla.
Aynen orada dedi bir yerle çalışıyorum mu dedim yok abi. Ben dedim kafama göre takılıyorum. Çok da dedim umurumda değil.
<laughs> Ama sen diyor gel bizden ol.
E, takılıyorsan dedi gel dedi bari biz de takıl. Ben dedim sıkıntı yok.
Ama kanka şu şey var, bir Red Case muhabbeti var, bir de Samsun Mafya var. O nasıl birbirinden şey oluyor?
Samsun Mafya kanki benim ta işte o zamandan beri oğlum.
Bak çok önemli bir soru ha, çünkü sen aslında Red Case'sin label olarak ama sizin bir de Samsun Mafya diye öyle grubunuz mu var?
Hı hı.
Yoksa ekip mi böyle?
Benim kanki benim ekibim ya bu.
Yoksa o da mı label? Ekip. Yani rap grup gibi, o da label ama.
Label ekip. Samsunluların oldu. Aynen.
Aynen, tamam anladım.
Sadece Samsunlu ama.
Şeyde de U K'de de öyle var ya. U K drillciler de bir gruba ait böyle ama bir label'e ait bir de.
Aş! Atsana amına kodumun oğlu.
O girseydi çok sağlam olacak. Valla o bu golü sana şey yapardım ha. İsterdim girsin yani. Çok güzel olurdu çünkü. Sana helal olsun.
Atarız kardeşim öyle de bir tane. Ramos iyileşmiş nasıl oldu amına?
Yani bu golü de saydık mı iki bir oluyor aslında.
Yani yine ben güzel bir aile ya.
Kendi kafana göre sayıyorum. Red Case.
Red Keys.
Red Case'in kasası doluyor. Ne dedin? Bir dakika. Ben valla ben seni farkında mısın?
Dolu hep
Bütün sözlerini biliyorum ha. Her rapçinin bilmem.
Baba bizi ta... Ama hep yanlış bir <laughs>
Öyle. <laughs> Moruk nasıl biliyor musun?
Bana.
Red Case'in kasası doluyor.
Yarısı bonsai hastası dolu hep kesin kasası wow. Seni bayar burada paparoz yarısı.
Yapma kardeşim ne dedin? Red Case'in kasası dolu. Dolu.
O şey ya işte Red Keys. Orada şey Red Keys sanatçılara para vermiyor falan. Fistan muhabbetleri vardı ya. O muhabbet o muhabbet.
E o muhabbet vardı, onu kaçırdım ama.
Ha. Dolu yani para alamayan sanatçılar düşünsün baba bunu.
Değil mi?
<laughs>
Bir de senin bir şeyin var. Ne ne ne? O neydi?
Geleceksin ne?
Geleceksin ne ne?
Ha, geleceksin ne muhabbet.
Geleceksin ne? O sağlamdı valla.
Geleceksin ne?
Onu ekledim.
Köksal'ın ya o şarkısı var Köksal'ın öyle.
Köksal mıydı? Onu sen mi söylüyorsun, Köksal mı söylüyordu?
Orada ben söyleyeyim.
Ha aynen. Canım. Kanka şimdi yani on iki yaşında başladın. Nasıl oldu ki yani böyle? Stüdyo mu vardı orada?
Kanki benim
Nerede nereden stüdyo buldun? Nasıl rap? Ne, ne nasıl oldu ya o iş?
Kanki Samsun'da ben bir şey istediğimi buluyorum ya o yüzden.
Ya tamam da nasıl oldu yani o zamanlar yani kaç sene önce şu an?
Kanki
sekiz sene önce mi?
tabi o zaman bak ben sana söyleyeyim bir, bir konser var Samsun'da şu kimin olduğunu hatırlamıyorum çok.
sekiz sene önce düşünsene, giriyorsun öyle on iki yaşında.
Bizim bir arkadaşımız var o zaman Uğur diye benim. Dedi ki konsere dedi gidelim mi?
Aha.
Ben tabi o ara okulda takılıyorum, rap falan yapıyorum, freestyle falan atıyorum bir de.
Tamam.
Freestyle atabiliyorum ama şarkı yazamıyorum falan yani.
Ha, aynen.
<laughs> Ama Dedim sıkıntı yok falan. Gideriz uğrarız falan. Neyse aynı akşam eve gittim. O zaman Mahsen diye bir rapçi vardı. Benim ilk kaydımı falan alan da odur yani Samsun'da.
Tamam.
Ona yazıyor falan. O zaman organizatör de o. Diyor böyle böyle biri var abi, sahne aldıralım falan, güzel rap yapıyor falan.
Ha.
Neyse bir baktım o rapçi bana yazmış.
Okey. Instagram mıydı? O zaman Facebook'tu.
Facebook.
Aynen, o zaman Instagram çünkü yoktu.
<laughs> Facebook'tan yazmış. Dedi kardeşim sahne almak istiyormuş falan.
MySpace falan vardı.
Ben bizim Uğur'a yazdım. Amına kodumun ipnesi.
<laughs>
Ne sahnesi sen ne diyorsun amına koyayım falan. Uğur dedi baba al ne olacak amına koyayım falan. Oğlum diyorum biz diyorum bak salak salak işlere diyorum sürükleme.
Hadi oğlum.
Brother, right about now.
Ananı sikeyim ya.
The Funk Soul Brother. Check it out now. The Funk Soul Brother.
Murat'la sevinelim ya bir kere de.
Right about now.
Sikeceğim ama. <laughs>
Seninkini de kesiyor.
Neyse.
Sağ olun. Ha sen anlat ya vallahi sabah sabah kadar dinlerim seni vallahi ya.
Ben anlattırıyorum ara tak amına koyayım.
<laughs> Sabaha kadar dinlerim.
Golü basıyor. Aa. Neyse. Dedim amına koydum bu ipnesi. Bizi dedi nerelere çıkaracaksın amına, bizim haberimiz yok amına koyayım. Kanki çık da ne olacak?
İzini sikeceksin.
Ee, kanki çık da ne olacak falan. Neyse öyle çıktım ilk defa sahneye. Sonra o dediğim abim, Deniz abi.
Ha.
Dedi oğlum tanıştık onunla oturduk dedi yap rap yap falan. Sonra öyle bir onunla beraber yapmaya başladım öyle.
Tamam öyle kaldı ha.
Sonra o bıraktı, biz devam ettik falan.
Ama sen şimdi dedin ya yani sikimde değildi rap falan filan. Sanki şimdi de böyle. Sanki şimdi de böyle sen yapıyorsun, sağlam yapıyorsun. Bu aralar gerçekten yani hype rapçilerden birisisin. Ama sanki böyle sanki daha da sikimde böyle.
Kanki benim için kanki ben şeye okeyim.
Yapıyorsun, sağlam yapıyorsun ama aslında sanki umurunda değil.
Tamam bu işin maddiyatı önemli olabilir ama çok takılmıyorum. Onun için para kazanmak için yapmıyorum bunu, anladın mı?
Aynen.
Bundan para kazandıkça hoşuma gidiyor mu gidiyor ki kazanıyor mu kazanıyorum ama bunun için yaparsam o şarkıyı bir de öyle bir şarkı yapamayacağımı düşünüyorum. O yüzden ne zaman yapasım varsa o zaman yapıyorum, anladın mı hiç?
Bunu yaparsan mainstream'e kaçar. Zaten o zaman galiba bu şimdi yaptığın gibi olamazsın ya. TikTok için bak son reaction videomda yine dedim ki TikTok için yapmıyor sanki Keskin bu şarkıları.
<laughs> TikTok'ta TikTok'ta yapmadığım şarkı patlamış bile.
O zaman bunun için yapman gerek ama öyle olur.
Yani hiç alakasız ikinci verse'ünü
Hangisi?
Yasa dışı.
ikinci verse'ünü Cinayet Büro'da yazdığım bir şarkı var. Harbiden Cinayet Büro'da yazdığım ikinci verse.
Nasıl yani ya cinayet bile yazdın?
Baya.
Nasıl anlatsana o konuyu. Nasıl oluyor?
Kanki çok tuhaf muhabbet. Şimdi sana bunu nasıl anlat?
Anlat Allah'ını seversen anlat ya.
Kanki. Anlatmayayım ya, boş ver.
Kaptılar seni orada yazdın ha.
Aynen.
Tamam ya o kadar yeter.
İçeride arkadaşın dayak falan yiyor. Bizde taşak geçiyorlar falan. O ara benim tas tıraşını görmen lazım. Lan cezaevi tıraşı, iz, makine falan şey yok, makas yok, anladın mı? Full makine falan. Polis benden bana böyle yapıyor. Ananı sikeyim diyor, tıraşa bak, kafaya bak falan. İşte bir tane kardeşim var, kolu full kesik babacığım.
Ha.
Yarrağıymış, kokoreçe dönmüş ana.
Ananı sikeyim diye pisliğe bak, gola bak. Siz diyor ne ayaksınız oğlum falan.
Ha.
Neyse ben şarkıda ondan bahsediyorum aslında. Hor gördüğün semt çocuğu da benim falan diyorum şarkıda.
Oğlum dinlet bana ya birazdan. Vallahi şu an dinlemek isterim. İsmi ne şarkının?
Anladın? Yasa dışı.
Yasa dışı.
Falan amına koyayım.
Ha.
Sen git şarkıyı TikTok'ta paylaş. Bikinili kızlar fotoğraf şey video çekiyor amına.
Hadi be.
<laughs> Ananı sikeyim. Oğlum bence her yazmış şarkı.
Sen ne diyorsun ki ne oluyor zaman koyayım ha?
Bikinili karılar falan şey çekiyor. La baba siz dedim ne ayak halis misiniz başıma amına.
<laughs>
Öyle. Tuhaf.
Güzel ya vallahi.
Alakasız şeyler alakasız yerlerde patlıyor genelde.
Bir saniye bekle, ben çekeyim böyle.
Ya baksana buradan gol yersem çok güzel maç. Maçın içine etmiş oluyorsun ha, yemin ederim. Burada gol yersem. Yani böyle tadına bırak.
Ama bu maçı ben, beni hep konuşturdum baba.
Haydi koçum benim.
Ben valizini sikim oynayamadım.
<laughs> Yok kanka, bu maçta ben çok iyi oynuyorum.
Yok baba sen normal oynuyorsun.
Öyle bir gaza geldim.
Ben seni yakalıyorum.
Öyle bir gaza geldim.
Çok yenildin ya belki de ondan.
Ha. Na, na, na. <laughs>
Ama bu arada beşinci maçımız falan bu daha bir kere kazanamadı ha.
Ya yok öyle bir şey ya kankas. Yok.
Baba millet.
Bende kayıtları var da hoş.
Bak bak. Önemli olan bu.
Right, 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 right about now.
Burada yensin de amına koyayım yeter.
The Funk Soul Brother. Check it out now.
Aldım baba.
The Funk Soul Brother.
Dakika M P beşi getirdim.
Right about now.
Gerçekten PlayStation.
The Funk Soul.
Bekle. Tabancaları. Hı?
Kankas.
Kankas meyve suyumuz vardı ya.
Meyve suyu falan.
Tabancalar.
Yine ne planlar peşindesin?
Tabancaları getir.
<laughs>
Nerede?
Ver kanki.
Hep böyle biz bir gol önde olunca bir şeyler getiriyor. Meyve suyu getiriyor. Onu böyle. Ondan sonra pat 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 iki tane geçiriyor bana.
Şey.
Ananı sikeyim, bacını karını sikeyim.
Global bir iş yok şu bu aralar değil mi planladığın?
Yok kanki yok ya. Yani planıma göre yok.
Zaten aynen. Ama ne olur yarın ne olur hiç bilinmiyor yani, değil mi?
Baba yarın beş dakika sonrayı tahmin edemiyorum ben.
Yani sen bu maçı kazandığında sonunda ne olacak onu da bilemiyorsun.
<laughs>
Vay kanka sen tehdit mehdit yani.
Sen de bilemiyorsun. <laughs>
Vallahi ben buraya gelmeden var ya beş farklı yere adresimi bildirdim. Yani hiçbir şey olamaz kankas. <laughs>
En güvenli ev burası ya.
Ama bir ara gerçekten düşündüm ha. Telefona çıkmadım falan, dedim ki lan oğlum bunlar bana pusu mu kuruyor? Sonra birden çık. Bak bak bak. Telefona çıkmıyor Keskin. Ondan sonra birden sen arıyorsun. Böyle dedim ki Allah Allah ya. Niye şimdi arkadaşlar bunlar... Baktım böyle düşündüm lan reaction videomda ben kötü bir şey mi dedim bunlar hakkında? Acaba bunlar bana fazla pusu mu kuruyor?
Psikolojide o sıra.
Kanki biz pusu kurmayız ya.
Allah.
Yavşak mıyız biz?
Biz direkt,
Ya.
biz direkt yolda karşısına çıkıyoruz.
E, biliyorsun ya şaka yapıyorum ben ya. Allah <laughs> direkt ya sert bir.
<laughs> Bırak da jungle'ın bilmiyor.
Allah.
Direkt yolda karşısına çıkıyoruz.
Yok değil mi kankas, yani şey e, yorumlarımın altına ya, yazanları biliyorum şu an ya, ne icraatını gördüm falan.
Ananı
Demin e, gittik mahallesine, yani bayağı bir şeyler görmüş oldum. O yüzden yani bir daha böyle yorumlar yazarken iki kere düşün.
Ananı sikeyim orospu çocuğu. Bırak amına koyayım ya.
iki bir Kankas FIFA Goats'un ilk bölümü. <laughs>
İlk bölümün dördüncü çekiminde.
Ya kankas ya şimdi Allah var, bu bunu yayınlayacağım.
Aynen.
<laughs>
En iyisi bu oldu ama.
Amına koyayım.
Ya bunu yayınlayacağım ama bunun bir bölümü daha var.
Kaç?
Onda da Keskin beni darma duman etti.
O beş sıfırı koymazsam ama telif at.
beş sıfır değil kanka, beş üç ilk yaptığımız şey.
<laughs>
O da var beş üç. Yani bu video kaç bin like alırsa <laughs> onu da yayınlarız Allah inşallah.
Sen de bir maç daha yapacağız, bunu ben kabul etmiyorum.
Yani yorumlarda belirtin ha.
Diğerlerini de yayınlarız. Diğerlerini de yayınlarız.
Yayınlarız ya, bayağı bir güzel bir şeyler çektik. Aman yaparım.
İstedi, ist, istediğim masada oturalım.
Pam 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 pam. Oturalım. Kankas FIFA goats ilk bölüm buydu. Keskin'le beraber. Vallahi Keskin sağlamsın.
Eyvallah arkadaşım, cansın.
Tamam çıktık desene bir. Çıktım böyle. Çıktım desene.
Ne diyeyim?
Bir çıktım.
Çıktım.
Ama böyle yapacaksın. Çıktım, ben hep öyle yapıyorum.
Nasıl ya?
<laughs> Şimdi diyecek siktir dersen çıktım. Çıktım. <laughs> Tamam.
Çıktım. <laughs>
<laughs> Kanka tamam haydi bakalım.